Merhaba arkadaşlar, Bilgilendirici Videolar kanalına hoş geldiniz. Ben Efe Kerem. Bugün sizlerle beraber yerel disk C'de yer açmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Böyle X sizde artık ne yazar bilmiyorum. Ben bunu değiştiremiyorum nedense. Görüyorsunuz. Sonra bunu açıyoruz. Evet, buradan şöyle yerel disk C diyoruz arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar şimdi sonra kullanıcılar. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Kullanıcılar nerede? Kullanıcılar. Kullanıcıları tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ben de X, sizin oradaki isminiz neyse artık Arda mesela falan. Örnek veriyorum Efe, Efe Kerem, Arda falan. Böyle kilitli çıkacak. Buna tıklıyoruz. Sonra düzenle diyoruz. Burada düzenleye tıklıyoruz. Klasör ve arama seçenekleri diyoruz. Buradan görünüm. Genelde olur herkesinki görünüm. Sizde bu olacaktır. Böyle olacaktır. Siz bunu buraya getiriyorsunuz. Ve uygula tamam diyorsunuz. Ben tamam dedim de siz uygula tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra app data gelecek. Oraya tıklıyoruz. Local temp dosyası olacak. Temp. Burada gereksiz dosyalar olur arkadaşlar. Bunları kaldırıyoruz. Sil diyoruz. Ben bunu çoğunlukla sildiğim için bende büyük bir yer açmıyor. Burada böyle şeyler gelecek. Klasör veya dosya başka bir programda açık olduğunda bu eylem gerçekleştirilemiyor. Siz bunlara atla deyin. Atla deyin. Atla. Bunu sizde yer açacaktır. Ben de bayağı bir birikmişti bir kere. 10 GB falan açtı bende. Sizde de çoğunlukla bu işlemi bilmiyorsanız bayağı bir yer açabilir arkadaşlar. Bakın şimdi silecek mi? Aa, silmiyor, tamam, boşver. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadar. İyi günler, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.